altı yıl sonraki kavuşmamızı çekmek için bekliyorum.
Havaalanından çıkınca deli gibi de sarımsak koktu. Yani
Yaptı.
Çok güzel oldu.
Kore'de nasıl notlandırma sistemi var biliyor musunuz? altı yıl sonraki kavuşmamızı çekmek için bekliyorum. Kübra nereden çıkacak acaba? Kübra neredesin? Benim bir teorim var. Kübra şu an bu metronun altında alışveriş yapıyor. Ee, önce Myeongdong'da birazcık alışveriş yaparız diye düşündük. Daha sonrasında da yani kafeye gideriz, biraz özlem gideririz. Çünkü dediğim gibi birbirimizi hani altı yıldır görmüyoruz ve altı yıllık bir update gerekli. Arkadaşlar Kübra beni görememiş. Dışarı mı çıktın diyor. Acaba önümden geçti ve birbirimizi tanımadık mı? <laughs> Çok komik olur eğer öyleyse. Buralarda mı ki? Yo. Kendimi şu an Running Man'de Mission'da gibi hissettim. Kübra'yı bulma mission. Yo. Nerede bu kız? Yanlış durağa gitmedi umarım. Kübra'yı bulmaya geri çıkıyorum dışarı. Galiba dışarıda, anlamadım nerede olduğunu. E tamam burası B. Nerede bu kız? Aradan altı yıl geçince acaba birbirimizi tanıyamadık mı? <laughs> Bağıracağım şimdi. Kübra neredesin? Arkadaşlar Kübra beni yanlış yerde bekliyormuş. Şimdi attım ona fotoğrafı, gelecek. Ee, Kore metrosu bir tık karışık bu arada. Yani aslında metro karışık değil ama bazen çıkışlar karışık olabiliyor. O yüzden de yanlış çıkışta bekliyormuş. Daha doğrusu yanlış çıkış değil, birazcık daha yürümesi gerekiyor ama şey zannetmiş işte, orası çıkış sanmış. Aslında gösteriyor böyle biraz daha ileri gitmesi gerektiğini ama o biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Ben de ilk geldiğimde kafam çok karışıyordu. Sürekli kayboldum yani. Hatta e, hala kayboluyorum çoğu zaman. Yanlış yerlerde iniyorum, yanlış yerlere biniyorum falan böyle. Aa! <laughs> Hoş geldin. Çok özledim. Hiç değişmemişsin. Merhaba. Sonunda buluştuk. Burada seni aradığım maceralarımı da çektim.
Evet.
İzlersin. <laughs> Olur. Hello. Sonunda buluştuk. Hadi gidelim. Ben de seni çok özledim.
Burası Myeongdong. <laughs> Sanki dün gelmemişsin gibi. Buradaki insanların Koreli olma ihtimali yok diyorum.
Neden?
Koreliler buraya gelmiyor çünkü.
Ciddi misin?
Ve hani Myeongdong çok turistik bir yer ya, işte alış alışveriş burası falan.
Ama alışveriş yeri yani. Asıl Korelilerin burada olacağını düşünmüştüm ben.
Hayır hayır.
Ne kendimi...
Geldiğinde nasıl hissettin?
Açıkçası üçüncü gelişim olduğu için sanki <laughs> tatilime Almanya'ya gitmiş sonra Almanya'dan evime dönmüş gibi hissettim açıkçası.
Tabii canım. Doğru.
Hiç böyle, hiç böyle yabancı, ne demek oluyor? Yabancı sanmamak.
Ee, e, yadırgama aynen.
Yadırgamamak. Yabancılaşmakla yadırgamak. <laughs>
Yabancılamamak. Ay yabancılamamak.
Ha, yabancılamamak, yabancı, yabancı sanmamak ne?
Doğru. Na, yabancı sanmamak.
Ben Almanca kelimeleri de uyduruyorum kendi kafamda. Şey, Salih şey diyor, öyle bir kelime var mı? Ama çok garip bir şekilde kulağa mantıklı geliyor ama bence öyle bir kelime yok.
Onu ben de çok yapıyorum.
Ben aşırı yapıyorum.
Bazen Türkçe atasözlerini Korece'ye çeviriyorum falan böyle kafa.
<laughs> Ben de yapıyorum onu. Sonra bir de açıklamaya çalışıyorum.
Sonra karşımdaki, evet karşımdaki kişi anlamıyor. Öyle bir söylem, söylem yok diyor. Ben diyorum ki hayır var.
<laughs> Böyle.
Yani o yüzden mesela bir de insanlarla inatlaşıyorum falan. Hayır diyorum, var öyle bir şey. Bana diyorlar ki hayır yok.
Ben böyle kendim kelime uyduruyorum ya da çünkü o an anlatmak istediğim kelime, ana dildeki kelime anlatmak istediğime uymuyor. <laughs> O duyguları vermiyor. Ben de o yüzden tahmini bir şeyler uyduruyorum. Diyorum bence bu güzel uyuyor. Bence bu olmalı.
Çok katılıyorum. Ben seni o kadar iyi anlıyorum ki.
Evet.
Peki sana bir şey soracağım Kübra. İnsanlar diyor ki Kore havaalanına ilk indiğimizde Kore'ye özel böyle Kore'nin kendi bir kokusu var diyorlar. Doğru mu?
O koku var doğru ama iki bin on yedide geldiğimde o koku vardı. Son iki geldiğimden beri yok çünkü bence havayla alakalı. Bence yani bilmiyorum.
Hmm.
iki bin on yedide ben tam Temmuz'un ortasına geldim. Bu hani muson yağmurlarının olduğu vakit var ya, aşırı derecede nemli oluyor ama felaket nem.
Hı hı. Hı hı.
Hamama girmiş gibi hissetmiştim.
Evet öyle oluyor.
Orada havaalanından çıkınca deli gibi de sarımsak kokuyor. Yani sarımsağımsı bir şeyler, yemek kokuyordu bayağı.
Hı hı.
Orada o koku çok yoğundu ama son iki geldiğimden beridir güzel havalara denk geldim. Yani nem o kadar aşırı değil. En son geldiğimde Ağustos'un sonuyla Eylül arasında gelmiştim. Orada yoktu. Şu ankinde de yok. Bence o koku her zaman yok bence.
Hı hı.
Arkadaşlarıma gidip koklamadım ama. <laughs> Nasıl kokuyorsun diye.
Gel bir koklayayım.
Yapsam gerçi kesin yadırgamazlar ha. Tuhaf tuhaf bir şey işlerim olduğu için. Oh.
Ay şu an ilk kez bir şey diyeceğim, şu an ilk kez Türk bir arkadaşımla vlog çekiyorum ben. Evet, hani çok garibime gitti.
Oha. Çok Ay çok sevindim ilk oldu.
Ve çok keyifli şu an. Gerçekten.
Evet.
Türkçe konuşarak video çekmenin ayrı bir tadı var bence.
O duyguyu biliyorum. Şey, başka dilde espriler aynı olmuyor ya.
Ya evet ya, mesela ben şey diyorum bazen hani Eğer beni ana dilimde anlayabilseydiniz ne kadar komik bir insan olduğumu anlardınız.
Aynısını, aynen aynen aynısını ben de diyorum, aynısını ben de diyorum, evet.
Evet. Hani yabancı bir dilde konuşurken o şekilde yapmak çok zor. Bir de hani pek aynı şekilde komik olmuyor ya da hani Türklerin güldüğü şeylerle yabancıların güldüğü şeyler çok farklı değil mi?
Ya da aynı komik olmuyor. Evet, evet.
Hani çok ya bilmiyorum, bazen bir şey geliyor bana hani.
Ya ben bazen hık desem ne gülüyorum yani.
Evet.
멀리 떠가는 구름을 보며.
Inception. Gökyüzü çok güzel.
Evet, tamam, harika.
Çok şükürler olsun. Ben çok korktum hava kötü olacak diye. Çünkü Kübra, kanaldaki herkes de bilir. Ben ne zaman bir yere gitsem hava ya kar yağar ya yağmur yağar ya da böyle birdenbire fırtına falan çıkar. O kadar hava gerçekten ne zaman bir yere gitsem hava o kadar bozuyor ki mesela ama
Oo. Bir şey diyeceğim, onu görmüştüm. Bir yere daha gidiyordun. Yolda bu sefer bozmuştu değil mi?
evet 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 ve hani şey böyle hani e, nasıl desem mesela önceki gün otuz derece falan oluyor hava.
Hatırladım, evet.
Sonra ertesi gün hava bozuyor.
Evet, ceketimi tıkıştırmak için aldım bu çantayı, yoksa <laughs> büyük bir şey almadım.
<laughs>
Bakayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu poşet alışveriş poşeti ama aldığın şeyler niye burada?
Evet, çok ters. Hayır, çünkü ceketim çantama sığmadı. <laughs> Çok ters bir insanım ben.
Neler aldınız efendim? Bu ne?
Kirpik kıvırıcı.
Hı.
Yani umarım böyle deniyordur.
Ben de aynısından aldım. Çok güzel gözüküyordu.
Evet. Takma tırnağımsı.
Bunlara bayıldım. Tam benlik biliyor musun? Aşırı güzeller.
Renkleri muhteşem değil mi? Çok güzel.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Sonracığıma başka neler aldınız efendim?
Makyajımı düzenlemek.
<laughs>
<laughs> Ben hep gözüme şey küçük şeyler işte nasıl diyeyim, beceremediğinde mesela maskara falan sürerken hep bununla temizliyorum.
Hı hı. Same, aynen.
Çok kullanışlı oluyor, bilmiyorum.
Ben de severim.
Başka bu kadar.
내 맘이 설레요. 음, 그래요. 아름다운 그대와 단둘이서 걷고 싶은데 에이, oh, oh. You 많은 사람들 속에
Ben matcha çok severim. Yukarı çıkalım.
İlk zaman alışamadım ama.
İlk başta kına gibi geliyor değil mi? Evet. Ama sonrasında şey oluyorsun böyle. Hmm, güzelmiş aslında.
밝게 비춘 달도 그대 앞에 빛을 잃어요. 감당할 수 없는 마음들이 힘들게 해요. 잘못한 게 없이도 그대는 죄인이
Matcha tozunu şöyle saçakta bir tane süpürgemsi bir şey var. Onunla saatlerce çırpıyorlar, öyle değil mi? Hiçbir fikrim yok. Ben öyle
안녕하세요. Matcha 크림 라떼 하나 주세요.
네, 매장에서 드시고 가세요.
네.
육천오백 원 결제 도와드릴게요. 감사합니다.
네, 감사합니다.
알려드리면 진동별로 알려드릴게요.
Dedim sana. Şimdi size Kübra ile olan en favori anımı anlatacağım. Ne olabilir sence?
Malezya. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Niye güneşli?
Ceren yağmur get- yağmur mu getirdi? <laughs> Geldiğinden beri güneşliydi hava.
Biz Kübra ile Korece kursunda tanıştık. Ben o zaman on altı yaşındaydım.
Doğru.
Arkadaşlar bakın, biz kendi aramızda Türkçe konuş Türkçe konuşmamız yasaktı. Çünkü böyle bir anlaşma yapmıştık. Hani Korecemiz gelişsin diye. Türkçe konuş Türkçeyi böyle yasakladık birbirimize o gün içerisinde. Full sadece Korece konuşacağız diye, hani pratik olsun. Çünkü İngilizce konuşsak diğer insanlar anlar.
Böyle yapıyorduk bir de. Anlamıyoruz, anlamıyoruz.
Anlamıyoruz falan diye.
Onu hiç unutmuyorum. Çok eğlenceliydi ya.
<laughs> Çok utanç verici bir anı ama çok da eğlenceli.
Bence çok eğlenceli. Beş pişman değilim. Benim olsa yine yaparım.
Ben de
Burada yapamayız ama onu buranın ana dili.
şu an daha profesyonel yaparız.
Ben yapamam. Sen yaparsın maalesef.
Niye?
Benim o kadar Korecem yok ben.
Sen de Almanca konuşuyorsun.
Nasıl olsa, nasıl olsa böyle anlaşıyoruz şöyle.
Bu arada Kübra'nın ana dili gibi Almancası var arkadaşlar.
Bir Yok o kadar değil canım.
Var, var.
Keşke o kadar olsa.
Kaç yıldır orada yaşıyorsun? Doğru ama. Dili öğrenince öyle oluyor ama hani bir dili öğrendiğin zaman hani bunun bir sonu yok. O zaman kendini tamamen yeterli hissetmiyorsun. Hep böyle bir hani hata arama çabası oluyor insanın kendinde.
Evet.
Zaten hani genel olarak insan hep kendi hata arar.
Evet. O bende işte çok var maalesef.
Ama bence kendimizi tebrik etmeyi de öğrenmemiz gerekiyor yani. Sonuçta hani kolay bir şey değil yabancı dili öğrenmek.
Ama maalesef o çok zor ya. Bunu birazcık eğitim sistemimize bağlıyorum. Çünkü bu bizim üniversitelerde girdiğimiz sınavlar var ya, ne işte Türkiye genelinde yapılıyor. Orada öyle değil. Orada herkes kendiyle yarışıyor. Kesinlikle bir sıralama yok. Atıyorum sen on üzerinden kaç aldıysan sen kendine göre Ceren olarak gidiyorsun. Sıralama şey aldığın puana göre.
Kore'de daha beter. Kore'de nasıl notlandırma sistemi var biliyor musunuz? Bak şimdi sana anlatacağım, şok olacaksın. Kore'de e, 상대평가 denilen bir şey var. Bu şöyle bir sistem. Ben yüz aldım. Sen doksan dokuz aldın. Sen A plus alamıyorsun. B alıyorsun. Ben yüz aldım çünkü. Ya da
Şey değil mi böyle doksan dokuza yüz arası olanlar?
öyle bir şey yok.
Oha ne kadar kötü.
Öyle bir şey yok. O yüzden herkes birbiriyle kıyaslıyor ve herkes birbiriyle yarışıyor.
Bayağı kötü. Otomatik mi?
O yüzden böyle tek başınasın. Okula gitmediğin bir gün notundan eksi bir puan.
Her dersin zaten en maksimum dört ya da altı devamsızlığı var. Genelde üç ya da dört. Onun haricinde zaten iki devamsızlık yapsan bile o iki devamsızlık senin yani B almana sebep olabilir. A almayı kaçırabilirsin o iki devamsızlık yüzünden. Şu an çok güzel çekiyor iPhone bu arada.
Evet, güzel çekiyor.
Işıktan kaynaklı.
Yalnız benim, benim ben maskaramı evde unuttuğum için deminden beri Olive Young'da maskara aradık ve bulamadık ve şu an maskarası çok saçma gözüküyor.
Hayır. Şimdi size aldıklarımı göstereyim.
dokuz bin iki dolar mı öyle bir şey yapıyorum. <laughs> Bez parçası.
<laughs> Olive Young alışverişi.
En köşelerinde durup hani bunu bunu neyi kullanırım dersin ya böyle araştırdım. <laughs> Bunları nasıl buldum Ceren? Dikkat çekmeyen bu yan bıçakları Ceren kurtardı.
<laughs> Ama buna ihtiyacım vardı.
<laughs> Ve göstermene gerek yok.
Bu
<laughs> Geri koy onları. Yine deminden beri dalga geçiyorum.
ama <laughs> senin aldığın şey, kendisinin aldığı şeye bakar mısınız?
Ben az önce yalnız bunu gösterdim.
Kulak Hayır olsun. Kulak çubuğu almış ya. Beni deli ediyor.
Bir de ama makyaj temizlemek için çok iyi değil mi bunlar?
Nerede o?
Bence çok iyi yani.
Benim kaş tarağımla dalga geçip senin kulak çubuğu alman. Bu nasıl bir iki yüzlülük ya?
Bir de Olive Young'dan kulak çubuğu hani çok özel, çok özel bir şey, çok özel bir şeymiş gibi.
Olive Young'dan niye kulak
Olive Young'ın kulak çubuğu lütfen.
Bir de şundan aldık ikimiz de.
Yuvarlak.
Şu e, kirpik kıvırıcısı.
Evet, Ceren aldı diye aldım.
Benimkisinin şu son halini görseniz arkadaşlar o kadar kötü oldu ki kirpik kıvırıcım. Bunu aldım. Aa!
Hayır.
Teşekkür ederim. Çok güzel rengi.
Aa evet, rengi çok güzel. Ben şunu çok merak ediyorum.
O küçük olanı değil mi? Küçük olanı ben de merak ettim.
Aşırı merak ediyorum ya.
Bunu bayıldım rengine. Çok bir de kuvvetli. <laughs> Kuvvetli.
Kuvvetli, wow. <laughs> Kirpiklerimi arşa çıkartacak kadar.
Kuvvetli. Çok güzel.
Çok tatlı değil mi?
Bakın. Bu da kirpik kıvırcısı.
İşte küçük olduğu için ben bilemedim nasıl acaba kirpikleri keser mi yanlışlıkla falan.
Nasıl saçma. Kesmez ya. Göremiyorum.
Ceren yapıyor mu? Sanki boşluğa yapıyormuş gibi gözüküyor.
Hayır yapıyorum. Yaptım.
Aa çok güzel oldu.
Bak ama yamuldu kirpiğim. Dur.
Bakayım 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 bakayım.
Yamuldu mu ya? <laughs>
Bir şey diyeceğim. Birisi daha dik oldu, öteki de şöyle.
Ne? Bunu niye aldığımı şimdi anlayacaksın. Bu, bu tarafı kaş için, bu tarafı kirpik için. Şimdi mesela az önce kirpiğim garip oldu ya. Bununla böyle tarıyorsun. Ya da mesela şey, e, ay dur gözüme bir şey girdi. Ha, bu mesela rimel çok fazla geliyor ya bazen hani böyle yapış yapış oluyor. Böyle kirpiğinizi tarıyorsunuz arkadaşlar. O yapış yapışlılık ve rimelin çok fazlalığı gidiyor <laughs> diye gülüyorsun.
Sen orada ciddi bir şey anlatıyorsun.
Öyle. Bu da puf işte yani. Fondöten sürerken.
Bu da Ceren seçti bana.
<laughs> Benim seçtiğim o kadar değil ki. Ben de onu denemek istiyorum ama işte tırnak yaptırdığım için.
Ayakları için deneyebilirsin ama.
Evet ama o da düşer gibi geliyor ya. Garip bir ayağıma bir şey yapıştırmak fikri bana çok garip geliyor nedense.
Böyle söyleyince benim de kulağıma şu an garip geldi. Ayağına bir şey yapıştırmak diye.
Yani ben yapamam gibi. O kadar esnek bir insan değilim.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Hani bunları alırken hiç o kadar ayrıntı düşünmedim. Hani bunu nasıl takarım acaba? Ne kadar esneyebilirim? Ne kadar esneyim? Ben hiç öyle akrobatik hareketler düşünmedim. Ben ayağımı kendime yaklaştırırım diye düşünmüştüm.
Ama ayağımı kendime yaklaştıracak kadar da esnek değilim.
İşte şöyle bir yere dayayacak şekilde. Şöyle.
Böyle.
Evet. Tak tak tak.
Ama zor işte bak.
Tak tak tak.
Hani böyle yapamam. Sağdan kolay da sol çok zor. O yüzden şey düşündüm, hani bunu birinin benim için yapması lazım ama kim ayağıma tırnak yapıştırmak <laughs> ister diye. Bir keresinde ayak tırnağımın yarısı koptu. Yarısı, yarısının yarısı havadaydı. Diğer kalan yarısı yapıştı.
Çok üzülmüştüm ama şu an ciddi kaldım. Yarısının yarısı şu an hesaplamaya geçtim. Kafamda hesap yapmam gerekiyor. Yarısının yarısı. O nasıl bir kopuk?
Hayır bak, bu ayak tırnağı ya. <laughs> Şuradan.
Başkası yanlış anlayacak.
Bu tırnak ya, bu ayak tırnağı. Mesela şu kadarı kopuk, yani şuraya kadar kopuk havada sallanıyor, geri kalanı yapışık gibi düşün. O yüzden kesmemiz gerekiyordu onu.
Ama niye koptu?
Ayakkabım çok sıktı.
Vurdu o.
Evet, morardı ayak parmağı. Sonra da o moraran yer tırnak kendisini attı. Ama hepsini atmadı böyle. Hala geri kalanı yapışıktı falan böyle.
Bir şey diyeceğim, iyi ki mikrop kapmamış yalnız. O çok tehlikeli biliyor musun?
Hadi ya.
Dikkat et. Tabii ki de parmağını kesmezler herhalde de.
Ben o kadar anksiyetik bir insanım ki bana böyle şeyler söylersen ben şeyim, ayağımı mı kesecekler falan.
Al işte. Hayır hayır öyle değil öyle değil. Hani şey hani.
Erkek arkadaşım hemşire, o baktı bayağı hani böyle.
Ha tamam o zaman. Zaten ondan mikrop kapmamıştır herhalde.
Aynen yani acıdı acıdı.
Ama çok acımıştır. Kıyamam.
Sonra biz doktora gittik. Adam tırnağımın hepsini çekecekti. Sonra ben böyle nasıl böyle hani o kadar korktum ki tırnak çekilmesi çok kötü bir şey çünkü hiçbir şey uyuşturmadı, hiçbir şey yapmadı diyorum. Uyuşturmayacak mısınız diyor. Hayır. Çıkarttı böyle kerpeten gibi bir şey, çekecek tırnağımı. Sonra vurdu vurdu böyle tırnağımı böyle çekecek gibi yaptı. Ben böyle Allah'ım falan diye <laughs> yemin ederim bayılıverecektim. Sonra adam vazgeçti çekmekten son anda. Dedi ki ben bunu çekmeyeyim. Ee, bu kendi kendine uzar dedi. İşte şunu sür bunu sür falan filan dedi. Sardı parmağımı.
Evet.
Şöyle bir şey çıkarttı. Beni böyle sedyeye yatırmışlar. Ben böyle Allah'ım bir şuramdan <laughs> şuramdan bir hemşire tutuyor beni falan.
Kalkıp gitseydin. Ben iyi oldum.
Uzaktan Chanyeol'u görüyorum. Chanyeol böyle ağlamaklı köpek bakışlarıyla bana bakıyor gibisinden. Bir yandan adam bir tane bir şey çıkartmış, tırnağımı çekecek ve Kore'ye geleli iki hafta oldu.
Bu ne, travmayla başlamışsın sen.
Gerçekten Kore'ye geleli iki hafta olmuştu arkadaşlar. Şaka mı, başıma gelene bakar mısınız? O yüzden ayakkabılarınızı küçük ayakkabı giymeyin.
Küçük mü giydin?
Hayır yani
Yoksa sonradan mı küçük olduğunu anladın?
hayır şöyle, e, normalde benim ayağım otuz beş.
<laughs> Kore'ye gelince küçüldü.
Ayakkabı şeyinin kalıbı darmış. Değişiyor. otuz altı da oluyor bazen, otuz beş de oluyor. Bazen otuz altı çok büyük geliyor. O yüzden bilemedim. Ama sonra giydim o ayakkabıyı. Yürüdüm bayağı. Uzun zaman yürüdüm, uzun süre.
İyi gibi durdu.
İyi gibi oldu. Sonra e, eve gel- gittiğimde parmağım morarmıştı. Öyle yani arkadaşlar. yirmi, oha kırk dakikadır video çekiyoruz.
Getir getir getir. Sığıyoruz mu ikimiz de? Bana gel bana.
Geldim, sen gözükmüyorsun.
Ama çok güzel.